Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda aşağıdakilerin hangisi biçimce olumlu, anlamca olumsuz bir cümledir? Babası ve amcası trafik kazasında hayatını kaybetti. Bunu eleriz. Ben Türkçe dersinden hiç yanlış yapar mıyım? Bakın arkadaşlar, hiç yanlış yapar mıyım ifadesi yapmam anlamına gelir. Dolayısıyla olumsuzluk ekini aldığını görüyoruz. Biçimce olumlu, anlamca olumsuz. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. İkinci soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisi biçimce olumlu, anlamca olumsuz cümleye örnek verilemez demiş. Sanki ben mi böyle yaptım? Arkadaşlar bu ne anlama geliyor? Yapmadım anlamına geliyor. O yüzden örnek verilebilir. Biçimci olumlu, anlamca olumsuz cümleye. Bundan dolayı A seçeneğini elemiş oluruz. Sanki bir hayal görüyorum, dursun. Sanki konuyu çok anladın. Bakın burada da anlamadın anlamına gelmektedir. Dolayısıyla biçimci olumlu, anlamcı olumsuz olduğu görülmektedir. O yüzden C seçeneğini elemiş oluruz. Sanki sen çok başarılısın, sen çok başarılı değilsin anlamına geliyor. Bu da olumsuzdur. Biçimci olumlu, anlamcı olumsuz. Bunu da elemiş olduk. Sanki sana yalan söylüyorum. Baktığınızda arkadaşlar söylemiyorum anlamına gelir. Buradaki mi olumsuzluk eki olan mame ekidir. Biçimci olumlu, anlamcı olumsuz. O yüzden E seçeneğini elemiş oluruz. Sanki bir hayal görüyorum cümlesinde ise arkadaşlar bu hem biçimci olumlu hem de anlamcı olumludur. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Üçüncü soru. Aşağıdaki atasözlerinin hangisi biçimci olumlu, anlamcı olumsuz bir cümledir? Ne kızı verir ne dünürü küstürür. Arkadaşlar bakın, hiçbir şey yapmaz anlamına geliyor. Görmüş olduğunuz gibi biçimci olumlu, anlamcı olumsuzdur. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisi anlamca olumsuz bir cümle değildir? Gel de böylesine laf anlat. Arkadaşlar bakın bu anlatma anlamına gelir. O yüzden bunu elemiş oluruz. Gel de bu havada ders çalış. Bu da yine çalışma anlamında, çalışılmaz anlamına geliyor. Bunu da elemiş olduk. Gel de bu hasret bitsin artık, dursun. Gel de öylesine değer ver. Yine bu da değer verme anlamına gelmiş. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Gel de bu sözlere inan. Aslında bu da inanma anlamına gelmektedir. Bundan dolayı E seçeneğini elemiş oluruz. Gel de bu hasret bitsin artık cümlesinde ise hem anlamcı olumlu hem de biçimci olumludur. O yüzden doğru cevabımız da C seçeneği olacaktır.
Beşinci soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisi ünlem cümlesidir? Ne kadar para istedi senden? Arkadaşlar bu ne kadar sözcüğü soruyu sağlamıştır. Soru cümlesidir. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Bana ne kadar borç vereceksin? Yine ne kadar sözcüğü soruyu sağlamıştır. O yüzden bu da soru cümlesidir. Bunu da elemiş olduk. Ne kadar da dikkatsiz bir insan dursun. Kumaşı ne kadara aldın? Ne kadar sözcüğü yine soru bildirmiştir. O yüzden bu da soru cümlesidir. Bunu da elemiş olduk. Bize ne kadar meyve getirdin? Yine ne kadar sözcüğü soru bildirmiştir. Bu da soru cümlesidir. Bunu da elemiş olduk. Ne kadar da dikkatsiz bir insan ifadesinde kızma var. O yüzden bu nedir arkadaşlar? Ünlemdir. Bu da ünlem cümlesidir. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Altıncı soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde olumsuzluk eki olmadığı halde cümle anlam bakımından olumsuzdur? Sait Faik hikayelerinde mekan olarak İstanbul'u seçmiştir. Eledik. Annesi yemek yaparken bıçakla elini kesmişti. Eledik. Tarihi ahşap konak kazayla çıkan yangında yandı. Bunu da eledik. Sanki sen Türkçe dersinde anlatılanları çok anladın. Bunun meali nedir arkadaşlar? Anlamadın şeklindedir. Dolayısıyla buradaki mame olumsuzdur. Bakın olumsuzluk eki almadığı halde sanki ifadesiyle birlikte bu cümleden olumsuz bir anlam çıkıyor. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Kötü alışkanlıklarını sonunda bir bir bıraktı. Yine bu da e, yanlıştır. Bunu da elemiş oluruz. Yedinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisi anlamca olumludur demiş. Halay çekilen toprak bu toprak değil. Olumsuzluk eki var yüklemde. O yüzden bu cümle olumsuzdur. Bunu elemiş olduk. Koyun belli değil, kurt belli değil. Yine belli değil derken olumsuzluk eki, ek fiilin olumsuzun olduğunu görüyoruz. Bu da olumsuz cümle. Bunu da elemiş oluruz. Seninle sinemaya gitmek istemiyor değil, dursun. Şehrin batısı eskisi kadar güzel değil. Güzel değil yüklem. Değil burada ek fiilin olumsuzudur. Dolayısıyla bu da olumsuz cümledir. Bunu da elemiş oluruz. Dizinin sonu tahmin ettiğimiz gibi değil. Tahmin ettiğimiz gibi değil yüklem. Değil burada olumsuzluk ekidir. Bu da olumsuz cümledir. Bunu da elemiş oluruz. Seninle sinemaya gitmek istemiyor değil ifadesinde bakın gitmek istemiyor değil yüklem. Buradaki mame olumsuzluk eki, değil de olumsuzluk eki. İki tane olumsuzluk eki arkadaşlar cümleye olumlu anlam katar. Bu da anlamca olumludur. Seninle sinemaya gitmek istiyor anlamına gelir. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır.
Sekizinci soru, aşağıdaki cümlelerden hangisi soru cümlesi değildir demiş. Çocuğa bunları neden şimdi söylüyorsunuz anlamadım. Dursun. Yarınki geziye katılacak mı ne dersiniz? İki tane soru bildiren sözcük var. Bu soru cümlesidir. Bunu elemiş oluruz. Susamaktan ve kızmaktan başka ne yapabilirim? Yine soru bildiren bir sözcük olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu soru cümlesidir. Bunu da elemiş olduk. Bütün sırlarımızı annene ve babana kim söyledi? Soru bildiren bir sözcük var. Bu da soru cümlesi. Bunu da elemiş oluruz. Kitabın hangi yönleri sizin ilginizi çekti? Burada da soru bildiren bir ifade var. O yüzden bu da soru cümlesidir. Bunu da elemiş oluruz. Çocuğa bunları neden şimdi söylüyorsunuz? Anlamadım cümlesinde bakın soruyu bildiren sözcük var. Fakat sonra da cevabını verdiğini görüyoruz kişinin. Bundan dolayı bu soru cümlesi değildir. Bunun için de doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru, aşağıdaki yargılardan hangisi haber cümlesi değildir demiş. Bir zamanlar burada ulu bir çınar vardı. Arkadaşlar vardı yüklem. Bakın buradaki dı nedir arkadaşlar? Görülen geçmiş zaman kipekidir. Dolayısıyla bu haber cümlesidir. Bunu elemiş oluruz. Zamanla buraların değer kazanacağını söylüyor. Söylüyor yüklem. Yor burada şimdiki zaman kipekidir. Dolayısıyla burada da haber anlamı vardır. Bunu da elemiş oluruz. Seni gördüğü için çok mutlu olmuş. Mutlu olmuş yüklem. Buradaki muş nedir? Öğrenilen geçmiş zaman kipekidir. Bu da haber cümlesidir. Bunu da elemiş oluruz. Kaç gündür kötü haber aldığı için mutlu değilmiş. Mutlu değilmiş yüklem. Ek fiilin olumsuzunu görüyoruz. Ek fiilin isimlere gelen mişli geçmiş zaman çekimi var. O yüzden burada da haber cümlesi olduğunu görüyoruz. Bunu da elemiş oluruz. Konunun çarpık yönlerini sana ayrıntılı anlatsın. Anlatsın yüklem. Bakın bu emir kipiyle çekimlenmiş. Haber cümlesi değildir. Arkadaşlar bu dilek tasarlama kipekiyle çekimlendiğinden dolayı doğru cevabımız da E seçeneği olacaktır. Onuncu soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yükleminde bir istek veya emir söz konusu değildir demiş. Türkçe sorularını bu akşam çözeceksin. Çözeceksin yüklem. Burada emir anlamı var. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Yarın bizimle pikniğe geleceksin. Geleceksin yüklem. Görmüş olduğunuz gibi burada da emir anlamı var. Bunu da elemiş oluruz. Çocuğu şimdi alıp parka götüreceksin. Götüreceksin yüklem. Bakın burada da emir anlamı var. Bunu da elemiş oluruz.
Asla anne ve babana kızmayacaksın. Kızmayacaksın yüklem. Burada da emir var. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Dikkatli olmazsan çabuk hastalanacaksın. Hastalanacaksın yüklem. Hangi şartla hastalanacak? Dikkatli olmazsa, bakın burada S S A şart ekidir arkadaşlar. Dolayısıyla bu da şart cümlesidir. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. on birinci soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisi gereklilik cümlesidir demiş. Artık işimizi bitirip de eve gitsek. Bakın S S A şart ekini almış. Dolayısıyla bu şart cümlesidir. Bunu elemiş olduk. Siz de arkadaşınızın dertlerine ortak olun. Ortak olun yüklem. Olun ifadesi emir kipiyle çekimlenmiş. Dolayısıyla bunu da elemiş oluruz. Bahçedeki zararlı otları birlikte temizleyelim. Temizleyelim yüklem. Bakın buradaki A E arkadaşlar istek ekidir. Bu da istek cümlesidir. Bunu da elemiş oluruz. Etkili iletişimde alıcı konuşmacıyı iyi dinlemeli ifadesinde dinlemeli yüklem, malı meli gereklilik kipidir. Dolayısıyla arkadaşlar bu da gereklilik cümlesidir. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Bütün arkadaşlar aynı mekanda toplanmıştı cümlesinde ise toplanmıştı yüklem. Bu da haber kipiyle çekimlendiği için haber cümlesidir. Bundan dolayı biz bunu denemiş oluruz. on ikinci soru. Yaban romanının yazarı olan Yakup Kadri, edebiyatımızın en başarılı romancılarından biridir cümlesinin olumsuz, devrik ve soru biçimi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Yaban romanının yazarı olan Yakup Kadri, edebiyatımızın en başarılı romancılarından biri değil midir? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yüklemin sonda olduğunu görüyoruz. O yüzden devrik değil kurallı bir cümledir. Bundan dolayı A seçeneğini elemiş oluruz. Edebiyatımızın en başarılı romancılarından biri midir Yaban romanının yazarı olan Yakup Kadri? Arkadaşlar bu da olumsuz değil. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Yaban romanının yazarı mıdır edebiyatımızın en başarılı romancılarından biri olan Yakup Kadri? Bakın bu da olumludur. Bunu da elemiş oluruz. Edebiyatımızın en başarılı romancılarından biri değil midir Yaban romanının yazarı olan Yakup Kadri? Soru cümlesi olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda biri değil midir ifadesi yüklemdir. Arkadaşlar yüklem ortada olduğu için bu cümle nedir? Devriktir ve değil ifadesiyle de olumsuz yapılmış. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Yine Yaban romanını mı yazmış edebiyatımızın en başarılı romancılarından biri olan Yakup Kadri? Arkadaşlar bu da olumludur. Olumsuz demişti bize. Bundan dolayı E seçeneğini de elemiş oluruz.
on üçüncü soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisi biçim bakımından olumsuz, anlam bakımından olumlu bir cümle değildir demiş. Okuduğum romanları anlamıyor değilim. Arkadaşlar ne demek istiyor bu? Anlıyorum demek istiyor. Dolayısıyla biçimce olumsuz olduğunu, anlamca da olumlu olduğunu görüyoruz. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Dedesinin sağlık durumu maalesef iyi değil, dursun. Çocuk matematik dersine katılmıyor değil. Anlamı nedir arkadaşlar bunun? Katılıyor anlamındadır. Bakın biçimce olumsuz, anlamca olumlu. O yüzden bunu denemiş oluruz. Annesi onu çeşitli konularda uyarmıyor değil, uyarıyor anlamına gelir. Bu da biçimce olumsuz çünkü değil sözcüğü var. Anlamca olumlu, bunu denemiş oluruz. Babası birçok konuda anlayışsız değil, anlayışlı anlamına gelir bu da. Bu da biçimce olumsuz, değil sözcüğü burada var. Anlamca olumlu, o yüzden bunu denemiş oluruz. Dedesinin sağlık durumu maalesef iyi değil ifadesinde iyi değil de değil olumsuzluk ekini almış. Anlamca da olumsuz. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. on dördüncü soru. Buna göre aşağıdaki dizelerden hangisi sözde soru cümlesi değildir demiş. Cevap gerektirmeyen soru cümlelerine sözde soru cümlesi denir. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Bakın arkadaşlar ölmezdi anlamına gelmiş. Dolayısıyla cevabı kendi içerisinde veriyor. Bu sözde soru cümlesidir. Bundan dolayı A seçeneğini elemiş oluruz. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Herkes olur anlamında kullanılmış. Cevabı kendi içinde saklı. O yüzden bu da sözde soru cümlesidir. Bunu da elemiş oluruz. Kim demiş sulara vurulmaz perçin diye? Vurulur anlamına geliyor. Cevabı yine kendi içinde saklı. Bu da sözde soru cümlesi. Bunu da elemiş oluruz. Köylüler odun mu, tuz mu, hasta mı taşıyorlar? Arkadaşlar bakın cevap vermiyor. Kendi içinde cevabı yok. Cevap bekliyor. O yüzden bu direkt soru cümlesidir. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz derken kendi içinde yine cevabı var. Benim ifadesi burada da. O yüzden biz E seçeneğini de elemiş oluruz. on beşinci soru. Aşağıdaki soru cümlelerinden hangisi cevap gerektirmez? Aradığın kitabı nerede buldun? Bakın soru cümlesi cevap istiyor. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Akşamki maçı sen de izledin mi? Yine cevap bekliyor arkadaşlar. Bunu da elemiş oluruz. Sınav sonuçları ne zaman açıklanacak? Burada da cevap beklediğini görüyoruz. Ne zaman sorusunun, bunu da elemiş oluruz.
Böyle bir yeri daha önce niçin gezmedin? Yine burada da niçin sözcüğünün cevap beklediğini görüyoruz. Bunu da elemiş oluruz. Ben sana karşı hiç yanlış yapar mıyım? Bakın sözde soru cümlesi hiç yanlış yapmam anlamına gelmiş. Bundan dolayı da cevap beklemiyor. Bunun için de doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testin son sorusuna geldik. on altıncı soruya. Aşağıdaki dizelerin hangisi anlamca bu cümleyle özdeş değildir demiş. Ağlanmaz mı sensiz geçen günlere? Bakın ağlanmaz mı yüklem mazmez ekini aldığı için biçimce olumsuz. Anlam bakımından bakacak olursak ağlanır anlamına gelir. Bu da anlamca olumlu olduğunun göstergesidir. Bize de anlamca özdeş olmayanı sormuştu. Dolayısıyla anlam bakımından olumsuz olması gerekiyor. Bakalım. Başlamış akmaya çoban çeşmesi, başlamış yüklem, anlamca olumlu, bunu elemiş oluruz. Sızmadı toprağa çoban çeşmesi, dursun. Tarihe karıştı eski sevdalar, karıştı yüklem, karışmak anlamca olumlu, bunu da elemiş oluruz. Gezer bağdan bağa çoban çeşmesi, gezer yüklem, bu da anlamca olumlu, bunu da elemiş oluruz. O zaman başından aşkındı derdi, aşkındı yüklem, bu da olumlu, bunu da elemiş oluruz. Sızmadı toprağa çoban çeşmesi, bakın sızmadı yüklem, mame olumsuzluk ekini almış. Hem anlamca olumsuz hemce biçimce olumsuz. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.